Ya sen? Sen sultanı kılıçların altından geçirtmedin mi?
Ne ettiysek ettik. Uyuz eşek gibi kaşınmaya da, avrat gibi dövünmeye de lüzum yok.
Doğan'a.
Vereceğimiz bir can İshak. Hmm. Sen istersin ki hem derede yüzeyim, hem de ıslanmayayım. Ama yok öyle bir dünya. Bedeli neyse ödeyeceğiz.
<laughs> Sen şimdi kendim için mi endişelendiğimi düşünürsün? Ya çerin olacak? Ha? Onları durdurabilecek misin? Hükmün geçecek mi?
Sen çeriği merak etmeyesin paşa. Gerekirse kendimi kapıya bağlar, tek çerinin dışarı çıkmasını engellerim. He.
Gerçi doğru söylersin Doğan Ağa. Yani Çandarlı'nın ipe gitmesi senin işine gelir gibi. Bir nevi intikamın alınmış olur. Ha?
Sen ne ima edersin paşa? Açık et hele.
İma ettiğim bir şey yok. Baltaoğlu'nun intikamı derim.
Sen ne dersin paşa?
Ha. Sultan sana demedi, öyle mi?
Laf ezme İshak. Anlat.
Yahu Baltaoğlu'nu öldüren de, senin ortana kıydıran da Halil Paşa.
Sen ne dediğini işitir misin İshak?
İşitirim Doğan Ağa, işitirim. Hemen çek elini. Ben sen bilirsin sandım.